Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Samsun yerel basın olarak Atakum'da bulunan Mavi Suit Apart'a konuk olduk. Yanımızda firma yetkilimiz Yalçın Çağlar ile beraberiz. Yalçın Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Merhaba Nisan Hanım, hoş geldiniz tekrardan. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Bizler de çok iyiyiz, sağ olun. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için size teşekkür ediyorum. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben ondan önce değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Yalçın Çağlar kimdir? Sektöre girişi nasıl ve ne zaman başladı?
Sektöre e, dört yıl önce başladım. dört yıldır bu işi yapıyorum. Doğma büyüme Samsunluyum. Memleketim Yakakent. yirmi altı yaşındayım. Yani kendimce kısaca yani bu mesleğe daha önceden de bu işi yapıyordum. Devam etmeye karar verdim. Hala da devam ediyorum. Allah'ın izniyle devam edeceğiz.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun o halde.
Teşekkür ederim.
Peki Yalçın Bey, Mavi Rezidans'ta verdiğimiz hizmetler nelerdir? Kaç çeşit odamız var? Biz biraz bilgilendirebilir misiniz?
Şimdi e, rezidansımda on beş tane odam var. Suite dairem var. Normal standart dairelerim var. Yani e, bir artı bir, bir artı sıfır, iki artı bir dairelerim var. E, suite dairelerim biraz daha lüks. Yani konforlu bir dairem. Diğer standart dairelerim ise onlar da e, normal. Diğer odalarla birlikte bir artı sıfırla bir artı birler onlar standart. Hani e, şöyle söyleyeyim. Eşya bakımından, e, müşteri bakımından müşterinin rahat edebilmesi için yani müşteri elimizden geldiği kadar onları memnun etmeye çalışıyoruz. Yani ne kadar lüks o kadar bizim için daha iyi.
Çok güzel. Ee, biliyorsunuz ki hizmet sektörü e, çok zor. Bir de işin içine e, otel konaklama girince daha da önem arz e, ediyor. E, hataya yer vermiyor. Sizler ne gibi önlemler alıyorsunuz? Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Müşteri memnuniyetini şu şekilde e, güler yüzlülüğümüzle kazanıyoruz. En büyük avantajımız bu. Yani müşteriye gülersen müşteri her zaman senin yanında. Ama gülmezsen arkasını dönüp gidiyor. Ayrıyetten güler yüzlülüğümüz veyahut da ikramlarımız hayatta eksik olmaz. Müşteriye e, geldiği zaman çay içer misin vesaire vesaire hoş geldiniz ve bunları sormak zorundayız.
Ha, sormazsak onlar da bizi terk edip gidiyor. Bir başka aparta gider, oraya gider, buraya gider.
Yani aslında e, müşterilerinizi evinize e, çağırdığınız ya da kendilerini evinde hisseder gibi e, bir hizmet veriyorsunuz.
En önemlisi güler yüzlülük. Tabii ki. Aynen.
Çok güzel. E, peki biraz da e, oda çeşitlerimizden bahsetmek istiyorum. Kaç kapasiteli e, otelimiz?
bir artı bir daire, iki artı bir daire, bir artı sıfır daire. Üçü de bende var. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Kal.
bir artı bir dairede üç dört kişi rahatlıkla kalıyor. iki artı birde yedi sekiz kişi kalıyor. Yatak odası ayrı, oturma odası ayrı, banyosu, tuvaleti hepsi ayrı. Ee, şöyle de söyleyebilirim. bir artı sıfırda da sadece stüdyo daire. iki artı birde de iki tane yatak odası, bir tane oturma odası var.
Yani çocuklu ailelerimiz de gelip konaklayabilir.
Tabii ki aileler rahatlıkla. Genelde hep aile tercih ediyor bizi zaten.
Evet, biraz da e, misafir portföyünüzü soracaktım ben de. Yani her çeşit aile olur, işte arkadaşlarıyla beraber, eşiyle, dostuyla gelen bütün e, misafirlerimiz burada konaklayabilir. Çok güzel.
Evet.
E, peki biraz da Ma- Mavi Rezidans'ın diğer işletmelerden ayıran özelliği merak ediyorum. İzleyicilerimiz, Samsun dışından gelen misafirlerimiz Mavi Rezidans'a neden gelmeli?
Mavi Rezidans'a şu yönden gelmeli. Çünkü biz bir rezidansız. Apart halinden çıktık, rezidans haline geçtik. Ayrıca geldiği zaman kendilerini kendi evinde hissediyor. Yani kendi evinden bir farksız. Rahat, huzurlu bir şekilde konaklayabiliyorlar. Ki çıkarken de bizden mutlu bir şekilde çıkıyorlar.
Çok güzel bir şekilde geri dönüşlerini de alıyorsunuz.
Evet.
Peki e, ileriye yönelik hedef ve projelerimiz var mı Mavi Rezidans olarak?
Tabii ki. Yani biz apart halinde başladık, rezidansa geçtik. Rezidanstan da lüks bir otel haline geçme şansımız var. Ya bunları çabalayarak göstereceğiz. Böyle çevre kazanacağız, müşteri kazanacağız. Kademe kademe ilerliyoruz.
Çok güzel. Peki sizle iletişime geçmek isteyen izleyicilerimize e, adres, irtibat varsa sosyal medya hesaplarını bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki Facebook adresimiz Mavi Rezidans Yalçın Çağlar. Instagram adresimiz de Mavi Rezidans Ola Yalçın Çağlar. E, telefon numaramız da beş yüz kırk beş altı yüz yirmi dokuz elli dokuz sıfır iki. Yani sahibinden de ulaşabilirler. Google hesabından ulaşabilirler. Her türlü yerden ulaşabilirler. Mavi Rezidans yazmaları yeterli.
Çok güzel. Peki e, buradan son olarak Mavi Rezidans'ı tercih eden, edecek olan tüm e, misafirlerinize ve izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz Yalçın Bey?
Bütün herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese sevgim, saygım sonsuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bu değerli kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hem Samsun halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum Mavi Rezidans olarak isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz Yalçın Bey.
İnşallah, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizler teşekkür ediyoruz.
İşimin uzmanıyım.